Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'dayız. Minecraft Pocket Edition'da bir şelale yapacağız, onu göstereyim. Şelaleyi nasıl buraya o yolun. Tamam, şelaleyi nasıl yapacağız onu göstereceğim. Bir saniye. Batalım. Evet. Yaptık, düzenledik. Arkadaşlar şimdi elimize bir tane kuvars bloğuyla şelale yapacağız. Bir saniye. Biraz beni dışarı doğru ittirmeye çalışıyor. Kırarken zorluk çekiyorum. İşte şelalemiz oldu. Bu şekilde bir şelale yaptık. Arkadaşlar eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olup like atmayı unutmazsınız. Kendinize de iyi bakın. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.